Oha, parayla. Çizmeli kedi olan beyaz kedi. Çizmeli kedi. Çizmeli kedi. Çizmeli kedi olan beyaz kedi. Çizmeli kedi benim. Ben de.
Hey Bruno, neredesin? Gel pisi. Nerede bu kedi ya? Her yere baktım işte, yok yok yok.
Orada ya. Orada ya. Orada ya.
Bir yere bakmıştın. Evet, ben kedi arıyorum da.
Arkana bak.
Bir dakika.
Arkana baksana lan.
Siz konuşmadınız. Kim konuştu?
Ara. Orada.
Ben konuştum.
Burada.
Sen bir kedisin. Nasıl konuşabilirsin?
Ben de konuşabilirim.
Aa, ama bu nasıl olur?
Bu şöyle olur.
Çünkü biz çizmeliyiz.
Yani
Biz çizmelerimiz sayesinde konuşabiliyoruz, düşünebiliyoruz.
Siz konuştuğunuza göre düşünmeniz de mantıklı.
Elbette.
İyi o zaman bana yardım edebilir misiniz? Ben bir kedi arıyorum da.
Nasıl bir kedi aramıştın? Fare avcısı mı?
Sobalı ev kedisi mi?
Sakin mi? Hırçın mı? Şişman mı?
Zayıf mı? İnsana yakın mı?
Uzak mı? Yoksa bu bir
tuzak mı? Hayır hayır, tuzak falan değil. Ben sadece kendi kedimi arıyorum.
Kedi aradığına göre.
Nerede bıraktıysan oradadır.
Onu soğukta bırakmışsındır.
Ona mama vermemişsindir. Hemen buradan gitmelisin.
Aslında o benim babamın kedisi.
Yani
Yeni sahibi benim. Ona çok iyi bakacağım.
Satın alma, sahiplen. Bana bak ahbap, biz kedileri sakın satın almaya kalkma. Çünkü biz kediler özgürüz. İstersek geliriz, istersek gideriz.
Hiçbir kediyi zorla sevmeye kalkma.
Biz istersek seviliriz.
Aslında öyle değil.
Ne peki?
Kedim son zamanlarda etrafını kirletmeye başlamıştı.
Aa!
Dişlerini fırçalamıyordu.
Iy!
Size bir sır vereyim mi? Diğer canlara zarar veriyordu.
Aa!
Adı Bruno. Onu tanıyor musunuz?
Ne? Bruno mu? Sen ne yapacaksın ki Bruno'yu?
Eve götüreceğim.
<laughs> Burada Bruno diye bir kedi yok. Evet yok.
Beni kandırıyorsunuz. Eğer burada Bruno olmasaydı böyle anlamlı anlamlı gülmezdiniz. Bakın gerçekten onu bulmam gerekiyor. Babamdan kalan tek şey o.
O zaman Arkamda. Arkamda.
Bruno bizim liderimiz.
Sen diyorum ne yaptın? Neden söyledin?
Ama o zararsız.
Büyük Bruno!
Büyük Bruno, kahraman Bruno.
Kahraman Bruno! Öyle mi? Bana hiç kahraman olduğundan bahsetmemişti.
Heh, siz insanların sorunu bu ya. Bizi görmek istediğiniz gibi görüyorsunuz. Değersiz bir süs eşyası gibi görüyorsunuz. Görmüyorsunuz zekamızın ardındaki gerçeği.
Hayır, görüyorum.
Sanmıyorum Bruno'nun seni görmek isteyeceğini.
İyi peki.
Tamam tamam. Bruno'nun yerini söyleyelim.
Söyleyelim.
Kabul edecek mi?
Görelim.
Gel bakalım şöyle.
Ne zaman gelir?
Hey Bruno!
Hey Bruno! Hey Bruno!
Cadı.
Bir kediyim, adım Bruno. Görenler diyor ki bu kedi konuşuyor. Bir kitap akıllı zekiyim. Çünkü çizmeli bir kediyim.
Harikasınız. Hepiniz harikasınız. Sen de harikaydın evlat. Şu haline bak.
Teşekkür ederim Brunocuğum. Günlerdir nerelerdeydin?
Bilirsin ev hayatından sıkıldım. Köy hayatı, kasaba hayatı. Biraz uzaklaşmak, kendime vakit ayırmak istedim.
Öyle mi?
Burada dostlarımla birlikteyim.
Dostlarımla mı?
Evet, dostlarımla birlikteyim.
Ama karanlık orası.
Ne yani, dostlarımı görmüyor musun?
Hayır, çünkü orası karanlık.
Dostlarımı görmüyorsun ve bu alkış seslerini de mi duymuyorsun? Hepiniz harikasınız.
Senin bu dostların var mı dostların Bruno? Büyüklerine saygı gösteriyorlar. Senin bu dostların var da bu dostların Bruno. Etrafa çöp atmıyorlar. Senin bu dostların var mı dostların Bruno? Süt içiyorlar. Senin bu dostların var mı dostların Bruno? Diğer canlara zarar vermiyorlar.
Söyle bakalım evlat, hangi rüzgar attı seni buraya?
Brunocuğum, babam seni bulmamı istedi.
Aferin evlat, buldum beni. Çak bir pati.
Nerede Bruno?
Burada Bruno!
Nerede Bruno?
Burada Bruno!
Nerede Bruno?
Burada Bruno!
İşte burada Bruno. Görevini yerine getirdin. Artık gidebilirsin.
Tamam tamam, anladım, burada Bruno. Ama Bruno'nun evde olması gerekiyor. Çünkü babam seni bana emanet etti. Yeni sahibi benim. Ne oluyor ya?
Beni kimse sahiplenemez. Çünkü ben Bruno özgür bir kediyim.
Büyük Bruno!
Kahraman Bruno!
Teşekkür ederim dostlarım.
Brunocuğum, babam dedi ki git onu bul. O artık senin. Ona hep iyi bak.
Canısı anlamıyorsun galiba. Algıda seçicilik mi var?
Aa, ama Brunocuğum.
Hadi hadi evine evine. Bak şurayı dön, orayı aş.
Bak babacığım, sana verdiğim sözü tuttum. Bruno'yu buldum. Çok güzel ama ben böyle yaramaz bir kediyi eve götüremeyeceğim. Ah baba, keşke bana bir eşek verseydin.
Ne? Eşek mi?
Evet, en azından eve yürüyerek gitmezdim. Bir ineğe bile razıydım.
İnek mi?
Sabah kalkıp sütünü içerdim. Bir tavuk bile olurdu.
Tavuk dedi, duydun mu?
Yumurtasını yerdim. O yüzden bir kediyle ne yapabilirsin ki?
Ne?
Koca bir hiç.
Benimle böyle konuşamazsın. Kalbimi kırıyorsun.
Bruno bu koku?
Pati aşkına. Bu onun kokusu. Kraliçenin kötü kalpli yardımcısı bu. Alpazar'ın kokusu bu.
Alpazar mı? O kim?
Al pazar, ver pazar, bize gel her pazar. <laughs> Kraliçenin yardımcısı kötü kalplidir. Seni burada görürse bir kötülüğü dokunabilir.
İyi o zaman ne yapayım?
Saklanmalısın. Ağacın arkası. Olmaz, burası çok küçük. Burada da kılçıklı varmış. En iyisi seyirci taklidi yapmalısın.
Ne?
Seyirci taklidi. Hadi kediler, dizilin dizilin, tıslayın tıslayın. O buraya geldiği zaman bir kötülüğünü görünce tırmıklayacağız. Şimdi saklanın.
Gördüler ki.
Duyduk duymadık demeyin. Ben kraliçenin baş danışmanı Alpazar ve buraya kraliçenin emriyle geldim. Her yıl düzenlenen geleneksel yarışmamızın ödül törenini sizlerle paylaşacağım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya da paylaşmayacağım. Vazgeçtim.
Hayır. Paylaş.
Paylaşmıyorum.
Paylaş. Paylaş. Paylaşma.
Bruno ne yaptı gördün mü? Kağıdı yere attı.
Evet, bu gerekli bir adam. Tırmıklayın.
Ah! Hey! Kış kış kış! Kış!
Ay. Hey sen ahbap, kraliçenin yardımcısı.
Gözlerime inanamıyorum. Konuşan bir kedi.
Evet, neden bu kadar şaşırdın?
Böyle bir kediyi kim istemez ki?
Kim istemez?
Ben isterim.
Gerçekten mi? Biz konuşabiliriz çünkü neden?
Biz çizmeliyiz. Nesiniz nesi?
Çizmeli.
Çizmeli mi?
Kedi yani.
Ne çizmesi?
Anlamıyorsan anlatayım. Resim çizmesi.
Çizmeli kedi.
Resim mi?
Evet, böyle tavşan resmi, kuş resmi falan.
Alpazar, senin karşında büyük kahraman Bruno var.
Bir dakika, bir dakika. O herkesin bahsettiği kahraman Büyük Bruno. Sen misin?
Evet ya Alpazar, benim.
Var mı senin gibisi?
Benim gibi kedi çoktur. Sarman, tekir, kılçıklı.
Şimdi kaybol zamanı. Hadi kaykay! Çabuk!
Bir dakika, bir dakika. O şu an arkamda mı? O şu an gerçekten arkamda mı?
Evet.
O Alpazar mı?
Evet.
Merhaba. Demek Bruno sensin. Demek konuşabiliyorsun. Çocuklar, söyleyin bakayım. Bu kediyi eve götüreyim mi? Hayır. Aa, ama benim eve bir kedi lazım.
Evet.
Derhal kediyi rahat bırak.
Siz yerinize geçer misiniz? Görmeyeyim sizi lütfen.
Evet seyirci, lütfen yerine geç.
Evet, lütfen.
Alpazar, derhal kediyi rahat bırak.
Seyirci, sana söylüyorum, lütfen yerine geçer misin?
Seyirci mi? Ne seyircisi? Ben seyirci miyim?
Değil misin?
Değilim. Ben senin sahibinim. Unuttun mu?
Aa evet, o benim sahibim. Sana kalmadık.
Ay benim.
Aslında
Onu da aramıza alabiliriz.
Peki ama nasıl?
Hayır.
Gerçekten üzgünse ve özür dilerse onu affedebiliriz.
Özür dilerim.
Ben inanmadım. Hadi gidelim.
Ay durun.
Allah, bismillah.
Ya elhamdülillah. Gerçekten pişmanım.
Gerçekten pişman mısın Alpazar?
Evet.
Alpazar'ı affedelim mi?
Aa!
Ama Alpazar bizden özür diledi.
İçten bir şekilde özür diledi ama.
Özür dileyen herkesi affetmeliyiz.
O zaman Şimdi bunu kutlamak için hep birlikte dans edelim.
Hadi ayağa kalkalım.
Herkes ayağa kalksın.
Yerinde kalk.
Abi duyma ihtimalim yok.
Herkes ayağa kalksın.
Abi şu anda şeydeyim ya, ona yanlış şansım yok. Benim arkadaşlar benim işim var şu anda. Abi yani program için bırakıp gidemem ki yani.
Herkes ayağa.
Bence daha hızlı yapabiliriz.
Evet, oradan herkes bir yerine otursun.
Evet çocuklar, tiyatro kulübü öğrencileriniz, lise ablalarınız, onlara çok teşekkür ediyoruz. Ama bu gösteriyi onların hazırlamasında emeği geçen öğretmeniniz Ümmühan Hoca'yı da yanıma çağırıyorum. Ve hep birlikte teşekkür edelim kendilerine, alkışlayalım. Kocaman alkış. Tebrik ederim çocuklar, harikaydınız.